Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'ten selamlar. Bugün yine güzel bir yere geldik. Site içinde üç artı bir full eşyalı, içi tamamen yenilenmiş güzel bir triplex tanıtmaya geldik. Bahçe payımız fazla. Buradan dahi deniz manzarası mevcut arkadaşlar. Ve bu arada denize sadece arkadaşlar beş yüz metre uzaklıkta geniş bahçeli güzel bir ev diyelim. beş yüz dediğime bakmayın arkadaşlar. Bazı sahil kısmına ise, çünkü sahili boydan boya şöyle bir on kilometre uzunlamasına giden bir sahilimiz mevcut. Çoğuna üç yüz, çoğuna iki yüz elli metre. Yani diğer sahil plajlarına da beş yüz metre uzaklıkta. Avantajlı güzel bir ev. Şu an neredeyim? Hemen aşağıdaki bahçe alandayım, veranda alandayım. Arka tarafta otopark alanımız var. Kademeli inen güzel bir de arkadaşlar bahçe payımız var. Şu deniz manzarasını bir gösterebilir misin Okan? Şimdi arkadaşlar buradan dahi deniz manzarası mevcut. Güzel bir barbekü alanımız var. Burada tekrardan şöyle yeşim çillerle yapılmış güzel bir bahçe payımız mevcut. Dediğim gibi aşağı giden kademeli bir de bahçe payımız mevcut. Aşağıda işte limondur, zeytindir vesaire bu tür ağaçların ekimi de yapılmış. Şöyle merdivenden indikten sonra aşağıdaki bahçe alanına geliyoruz. Yukarısı tamamen veranda alanı için kullanmışlar. Buradaki alanı ise tamamen bahçeye bölmüşler. Yani dilerseniz siz burada ekim için de işte ne bileyim domates, biber vesaire bütün ihtiyaçlarınızı giderebilecek bir bahçe düzenlemesi de yapabilirsiniz. Çünkü bahçe alanımız büyük. Gayet güzel bir şekilde yan taraftaki komşumuz gayet güzel bir şekilde düzenlemiş. Bahçe alanını yapmış. Aynı şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Neredeyiz? Hemen Kumkent bölgesindeyiz. Buradaki evlerin fiyatı arkadaşlar zaten şu an en kötüsü bile altı buçuk milyon T L'den başlıyor. Bunun yerine, köşesine, konumuna göre on iki milyon T L'ye kadar çıkıyor. Bunun bilgisini daha önceki videolarda aktardık. Bizim fiyatımız altı milyon sekiz yüz elli bin T L'den. Pazarlıklı varsa bir teklifiniz iletirsiniz, bir mal sahibine iletiriz. Ama gelip görmek de e, isterseniz bizimle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Bahçe payını şöyle bir geniş açı istersen Okan göster. Şöyle bütün ağaçlara vesaire köşe geniş açı. Ondan sonra yukarıya çıkacağız. üç artı bir arkadaşlar full eşyalı, yukarıdan full deniz manzarası olan keyifli bir ev. Evin içi arkadaşlar mutfağı e, değişecek. E, onun bilgisini aktarayım ama banyodur vesairedir, lavabolar bunlar tamamen yenilenmiş ve böyle de e, balkon kapatılmış güzel bir kış bahçesi olarak değerlendirmişler. Şimdi buraya geldik. Güzel bir otopark alanımız mevcut arkadaşlar. Böyle evlerde otopark çok avantajlı. Çünkü şöyle hol şeklinde arkadaşlar kademe kademe giden yollar mevcut. Yolun kenarına tabii ki de arabalarınızı koyamazsınız. Hemen geldikten sonra garaj kapısı açıldıktan sonra şöyle bunu dilerseniz bir otomatik kapı da yapabilirsiniz. Aracınızı park ettikten sonra rahatlıkla evinize varabilirsiniz. Dediğim gibi barbekü var. Burada kademeli giden bir bahçe payımız var. Veranda alanımız var. Ve buradan dahi deniz manzarası da mevcut arkadaşlar. Akbük'ün sahil kısmına da dediğim gibi yani beş yüz metre uzaklıkta rahatlıkla ulaşabileceğiniz güzel bir yer. Fiyatına göre vesaire dediğim gibi eşleştirirsek uygun kalan Bir triplex. Buradan devam eden veranda alanımız var arkadaşlar. Şöyle geldikten sonra yani rahatlıkla oturabileceğiniz bir veranda alanımız mevcut. Dilerseniz burayı salonla da birleştirebilirsiniz ya da oda niyetine kullanabilirsiniz. Ne bileyim mini bir mutfak yapabilirsiniz. İşte salıngaç mevcut, güzel bir masa mevcut arkadaşlar. Bütün pencerelerde gördüğünüz gibi korkulukla çevrilmişler. Okan şu tarafa git, şöyle bir de bu açıdan göster. Yani hemen hemen şöyle on beş yirmi metrekare büyüklüğünde bir veranda alanımız var. Salonla birleştirirsek bu kırk beş elliyi bulur arkadaşlar. Dediğim gibi buradaki evlerin tadilatına bakarsanız, konumuna, projesine bakarsanız nasıl yapmışlar, tamamen öyle şekilde bölebilirsiniz. Verandamız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ayakkabılarımızı çıkaracağız. Videoyu kesmek zorundayım. Çünkü ev eşyalı olduğu için ayakkabıları çıkıp devam edeceğiz. Ee, devam edeceğiz.
Tamam, devam edeceğiz. Yok, kırpacaksın orada.
Niye kes, kesiyorsun ki?
Kesme.
Çıkar ayakkabını giy.
Niye kesiyorsun?
Öyle mi? Tamam o zaman geç, geç şöyle. Arkadaşlar eşyalı dedik, dediğim gibi şimdi verandayı böyle gösterdik. Şimdi evimize e, geçiş yapacağız. Eşyalı olması avantajlı. Şöyle içeriye girelim Okan, gel. Gel içeriye gelelim. Arkadaşlar güzel bir şekilde L şeklinde bir koltuk alanımız bizi karşılıyor. Hemen karşıda bir T V ünitemiz mevcut. Burada güzel bir yemek masamız mevcut. Bu yemek masası tabii şu an kalabalık yapıyor. Bunu verandaya da çıkardıktan sonra daha da rahat, geniş, ferah bir salon alanı da olacaktır. Burada bir e, mutfak alanımız var arkadaşlar. Yani mutfağı değiştirebilirsiniz. Herhangi bir deforme yok. Herhangi bir yıpranma, işte ne bileyim küp falan vesaire yıkık yok. Ama dilerseniz yeni tip mutfak yapabilirsiniz. Düz gelen bir bar alanımız var arkadaşlar. Bunu siz hatta yemek masası olarak bile kullanabilirsiniz. Okan gel şuraya. Şöyle bir de e, buradan salonu göster. Ben geçeyim karşıya. Bakın L şeklinde mutfak alanımız, L şeklinde koltuk alanımız mevcut. İşte klimadır, dolaptır vesaire. Böyle de bir salon alanımız mevcut. Aşağıda bir de arkadaşlar arkada ardiye alanımız var. Yani dilerseniz aslında mutfağı burayı taşıyıp tamamen e, diğer mutfağı söküp daha da büyük bir hale getirebilirsiniz. Yani buradaki ardiye alanını siz mutfak yapabilirsiniz. O mutfak alanı da salonla birleşirse daha da büyük olacaktır arkadaşlar. Burayı da tamamen kapatmışlar. Burada bir de ortak lavabo alanımız mevcut. Şöyle duş, ortak lavabo alanımız mevcut. Şöyle geldiğimiz takdirde arkadaşlar buradan tamamen duşakabinle bölmüşler. Klozetimiz, lavabomuz ve bütün fayanslar sıfırdan yapılmış arkadaşlar. Yani dediğim gibi burada geldikten sonra rahatlıkla hiçbir tadilat yapmadan oturabilirsiniz. Yukarıya doğru gideceğiz. Fiyatımız altı milyon sekiz yüz elli bin T L'den pazarlıklı dedik.
Varsa size uyan bir teklif, yani iletirsiniz, söylersiniz Serhat benim param bu kadar, bana bu kadar uyuyor. Onun e, bilgisini de konuşuruz arkadaşlar. Mal sahibine iletiriz gelen teklifleri. Hemen T V ünitemiz karşıda arkadaşlar. Burada çift kişilik bazamız mevcut. Buradan dahi pencereden de manzaramız mevcut. Burada bir de gömme dolap alanımız mevcut arkadaşlar. Odamız yaklaşık on on iki metrekare büyüklüğünde bir oda alanımız mevcut. Arka odaya geçtikten sonra burada tekrardan çift kişilik bazamız mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi duvarlarda küflenme, yıkık herhangi bir şey yok. Ee, burada bir dolap alanımız mevcut. Okan şu karşıya geç, bir de buraya göster. Bütün odalarımızda penceremiz mevcut arkadaşlar. Güneş alsın diye şu an perdelerle kapalı, biz hiç açmadık. Hiç perde düzenini bozmayalım diye. Geldik hemen üçüncü odaya. Şimdi üçüncü odaya geldiğimiz takdirde burada aynı şekilde çift kişilik bazamız mevcut. Okan şu deniz manzarasını bir göster. Ben şöyle bir kapıyı açayım. Gel şöyle balkona çık istiyorsan, bir de sinekliğimiz mevcut. Şöyle bir yakınlaştır istiyorsan. Arkadaşlar Akbük'ün Saplı Adası, sevilen Saplı Adası Akbük'ün sahil plajına dediğimiz gibi iki yüz elli, dört yüz, beş yüz metre böyle mesafede de bir uzaklığımız mevcut ve bir de balkon avantajımız mevcut. Balkona çıktıktan sonra rahatlıkla serinleyebilirsiniz, ferahlayabilirsiniz. Öyle bir avantajımız da mevcut arkadaşlar. Burada dediğim gibi farklı fiyatta evler de var. Yakın zamanda size çok güzel bir ev tanıtacağım. Onu da belki arkadaşlar pazar günü paylaşırım. O da çok güzel bir ev. Onun tanıtımını da yapacağız. Yani geldiğimiz takdirde Kumkent'te güzel evler ve fiyatına göre uygun oldu mu biz de hemen çekmek istiyoruz. Kısa bir şekilde hemen arkadaşlar terasa çıkacağız. Orada videomuzu bitireceğiz. Fiyatımızı hemen hatırlatayım. altı milyon sekiz yüz elli bin T L'den pazarlık dedik. Burada tekrardan bir ortak duş lavabo alanımız var. Aşağıdaki mimarisiyle aynı. Hemen bir bölme yapmışlar arkadaşlar duşakabinle. Klozet, işte burada bir dolap ve bir de aynalığımız mevcut arkadaşlar. Ortak duş lavabo alanı da böyle mevcut. Merdiven alanları bir tık ufak arkadaşlar. Buradaki e, imar planı böyle tabi eski yapı olduğu için yaklaşık yirmi beş yıllık diyebiliriz. Hatta yirmi beş ile otuz yıllık arası değişen bir e, e, yaşı mevcut arkadaşlar. Bu teras muhteşem. Burada mini bir e, mutfak var. Buraya dilerseniz daha yeni tip mutfak alanına çevirebilirsiniz. Buradan tamamen deniz manzaramız mevcut. Akbük'ün Saplı Adası vesaire. Şöyle manzarayı bir göster. Ondan sonra tekrardan bir konuşalım Okan. Dediğim gibi Saplı Ada ayağımızın altında. Havlunuzu aldınız. Rahatlıkla gidebilirsiniz. Şu an çok çok net görüyorum arkadaşlar. Yani bu Saplı Adanın plajına iki yüz elli metre uzaklıkta. İşte ne bileyim öbür tarafa beş yüz, diğer tarafa üç yüz. Yani maksimum en yakın arkadaşlar iki yüz elli, en uzak ise beş yüz böyle bir genişlik alanımız mevcut arkadaşlar. Burayı dilerseniz tamamen şöyle camla da kapatabilirsiniz. Komşumuz bakın çok güzel bir e, siyah camla kapatmış ve çok da keyifli. İsterseniz bir oda, isterseniz bir mutfak, isterseniz tamamen burayı ayrı bir yaşam alanına çevirebilirsiniz. Fiyatımız altı milyon sekiz yüz elli bin T L. Full eşyalı, güzel bir ev, üç artı bir geniş bahçeli, kademeli giden bir de bahçe alanımız var. Umarım keyifli bir anlatım olmuştur. Umarım size hitap eden, fiyatınıza, cebinize hitap eden bir villa tanıtmışızdır. Kanalıma abone olup videonun tamamını izlerseniz, bir beğeni yaparsanız çok makbule geçer. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.